Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Bilgi Sarmal TYT Matematik Soru Bankamızda fonksiyonların simülasyon testi yani 8. testimizle devam ediyoruz. Birinci sorumuzda şekildeki sokak lambasıyla sırasıyla 4 saniye boyunca sarı ışık, 6 saniye yeşil ışık, 10 saniye boyunca mavi ışık yanıyor. Işıklar sarı ile yanmaya başlamış olup ilk saniye sonra yanan ışık sarı ise fx eşittir 0, yeşilde 2, mavide ise bize 4 olarak tanımlanmış. Öncelikle bir döngünün kaç saniye sürdüğünü bulmaya çalışalım. 4 artı 6 artı 10'dan her 20 saniyede bir bu sarı, yeşil, mavi yanmasını tamamlıyor. Dolayısıyla tekrar başa dönüyor. Dolayısıyla buradaki döngümüz 20'de bir tamamlanacaktır. O halde burada 216'yı 20'ye böldüğümüz zaman 10 kere vardır 200 ve kalanımız 16 olacaktır. Dolayısıyla kalan 16 saniyeyi bulmamız gerek. Şimdi 4 saniye sarı yandı, 6 saniye yeşil yandı, 10 saniye oldu. Dolayısıyla geriye kalan 6 saniye boyunca mavi yanacak. Mavide de fonksiyonumuz 4 değerini aldığına göre buradan 4'ü elde etmiş olduk. 321'i 20'ye böldüğümüz zaman 16 kere vardır ve 320. Dolayısıyla kalanımız 1 olurken burada birinci saniyede sarı ışık yandığına göre sarı fonksiyonda f fonksiyonumuz 0'a eşit. Dolayısıyla 0'dır diyebiliriz. Şimdi 467 sayısını 20'ye böldüğümüzde burası 40, 67'de de 3 kere vardır. Yani kalanımız 7 olacak. O halde burada ilk 4 saniye sarı yandı. Bundan sonraki 3. saniyede bu 6 saniyelik dilimin içinde olacağız. Yani burada ise yeşil yandığı için fonksiyonumuzun değeri 2 olacaktır. Bu işlemin sonucunda da cevabımız C şıkkında elde edilmiş olur. İkinci sorumuzda öncelikle paydamızdaki şu ifadeyi çarpanlarına ayırmaya çalışırsak eksi 2 ve eksi 1 deriz. Dolayısıyla bu aslında 1 bölü x eksi 1 çarpı x eksi 2'ye eşittir. Şimdi bunu basit kesirlerine ayıralım ve iki kesirin toplamı şeklinde yazmaya çalışalım. Şimdi bunun için polinomun oynatma listelerinde basit kesirlerine ayırma ile ilgili pratik bir yöntemimiz vardı. Bunu oradan izleyebilirsiniz. Burada yukarıdaki sayıyı bulmak için paydadaki değeri 0 yapan x değerini bulup bunu kapattığım zaman geriye kalan ifadede x yerine 1 koyduğumda 1 bölü eksi 1 yani direkt olarak üstündeki sayı eksi 1 gelecektir. Aynı şekilde bunun üstündeki sayıyı bulmak için burayı sıfırlayan değerimiz 2 dedik ve bunu kapatıp x gördüğüm yere 2 koyduğumda 1 bölü 1'den üstünün 1 geldiğini görüyoruz. Yani biz bu fonksiyonu aslında eksi 1 bölü x eksi 1 artı 1 bölü x eksi 2 olarak yazabilirmişiz. Şimdi f3 için x gördüğümüz yere 3 yerleştirirsek eksi 1 bölü 2 artı 1 bölü 1. 4 koyduğumuzda eksi 1 bölü 3 artı 1 bölü 2 olacaktır. Aynı şekilde eksi 1 bölü 4 artı 1 bölü 3 diye devam ederken şöyle çapraz çapraz gittiğini görüyoruz. Ve ilk terimde sağdaki kaldıysa demek ki son terimde soldaki değerimiz kalacak. Yani burada eksi diyelim ve son terim için x gördüğümüz yere 100 yerleştirirsek burası da 99 olurken bu durumda 1 eksi 1 bölü 99 elde etmiş olduk. Şimdi payda eşitlersek 99'dan 1 çıkardığımızda cevabımız 98 bölü 99 olacaktır. Üçüncü sorumuzda bize fgx ve fx verildiğine göre öncelikle bunu elde edebilmek adına x gördüğümüz yere gx yazarsak burası fgx eşittir a çarpı gx artı 5'e dönüşmüş olur. Şimdi fgx bize 15 olarak verilmiş. Bu durumda gx eşittir. Bunu diğer tarafa atarsak 10, a'yı da gönderdiğimizde gx eşittir 10 bölü a olacaktır. Şimdi a gerçel bir sayı olduğuna göre 10 bölü a da bir sabit sayıdır, değişkeni yoktur. Dolayısıyla g'nin aslında sabit bir fonksiyon olduğunu söyleyebilmiş oluruz. O halde x gördüğümüz yere fx koyduğumuzda burası yine 10 bölü a'ya eşit olacaktır. Yani burası 10 bölü a'ya eşitse bunu 5 yapan a değerimiz eşittir 2 olarak elde edilmiş olur. Şimdi soru bize fa'yı yani f2'yi soruyor. Öncelikle fx'i bir elde etmeye çalışırsak a'mız 2 idi. O halde burası 2x artı 5 olduğuna göre şimdi f2 için x gördüğümüz yere 2 yerleştirdiğimizde cevabımız B şıkkı olur arkadaşlar. Şimdi AB 5, AD 12 olarak verilmiş ve düz bir zemin üzerinde bulunan dikdörtgen biçimli bir kağıt sırasıyla BCD noktaları etrafında ok ile belirtilen yönde 90'ar derece döndürülüyormuş. Şimdi döndürme işlemleri sabit hızla yapılmış olup kağıt birinci konumdan dördüncü konuma 12 saniyede geçmiştir denmiş. Şimdi burada birinci devirme, daha sonra ikinci ve üçüncü devirme. Yani burada 3 devirmeyi 12 saniyede yapıyorsa demek ki bunun bir tanesi 4 saniye sürecek. Yani buradaki devirmenin 4 saniye, aynı şekilde 4 saniye, buranın da 4 saniye sürdüğünü söyleyebiliriz. Şimdi A noktasının x saniyede kaç pi santim mesafe kat ettiğini belirten ifade fx fonksiyonu olarak tanımlandığına göre bize bu değerlerin toplamı sorulmuş. Öncelikle biz bir A'nın konumlarını inceleyelim. Şimdi ilk devirmede B'nin etrafında döndürüldüğüne göre A'yı B'ye bağladığımda, şimdi bunun etrafında 90 derece döndürdüğümde bu 5 uzunluk buraya gelecek ve A, B noktasından hep 5 metre uzaklıktaki yolları kat etmiş olacak. Öncelikle hemen buranın uzunluğunu bulmaya çalışırsak çemberimizin yayı tüm çevrenin yani 2pi çarpı r'nin çeyrek çemberi olduğuna göre 4'te 1'idir. Bu bunun tamamı oldu. Şimdi burada A noktamız ilk devirme işleminden sonra bu konuma gelmiş oldu. Buna A üssü diyelim. Daha sonra ikinci devirme işlemi bu nokta etrafında olacaktır. Dolayısıyla A üssünü bu nokta etrafında devirmek için önce bunu buraya bağladığımızda şimdi burayı 90 derece döndürürsek bakın burası 5, 12, burası 13 birim olurken burası da 5, 12 olduğuna göre 90 derece buraya alfa buraya 90 eksi alfa dersek bunu 90 derece döndürdüğümde bu açım 90 eksi alfa olacaktır. Dolayısıyla 90 eksi alfanın karşısı 12 olduğuna göre A üssü noktamız tam bu noktaya gelecek. Yani ikinci konumda burası olacaktır. Yani buranın da 90 olduğunu bulmuş olduk. O halde bu noktadan 13 santim uzaklıktaki yerleri aldığına göre burada da yine çeyrek bir çemberimiz var ve bu çemberin yarıçapının ise 13 olduğunu elde etmiş olduk. Buradan buraya kadarki yayımızın uzunluğu da 2pi çarpı yarıçapın tekrar 4'te 1'i kadar olacaktır. Şimdi son durumda ise A üssü noktamızı bu nokta etrafında döndürüyoruz ve 90 derece döndüğünde burası 12 olduğuna göre son durumda A noktamız buraya gelecektir. Aldığı yolda buradaki çeyrek çemberin yayının uzunluğu olacaktır. Yani 2pi çarpı 12'nin 4'te 1'i de burada alınmış olur. Şimdi bize sorulan F2, F5 ve 11 toplamı olduğuna göre F2 demek ikinci saniyenin sonunda. Şimdi burada birinci devirmeyi yapıyorduk ve birinci devirmemiz 4 saniye sürüyor. O halde ilk 2 saniye burada olacaktır. Bu durumda A'nın aldığı yolun uzunluğu burada sadeleştirmemizi yaparsak 5pi bölü 2 olurken bu yayı 4 saniyede almış oldu. Fakat bize 2 saniyelik kısım sorulduğuna göre 2 4'ün yarısıdır. Dolayısıyla 5pi bölü 2'nin yarısından burada alınan yol 5pi bölü 4 olacaktır. Artı diyelim ve F5'e bakarsak ilk 4 saniyeyi tamamlamış. İkinci 4 saniyenin ise 1 saniyelik kısmını bulmamız isteniyor. O halde birinci 4 saniyede bu yayın tamamını almıştı. Buradan bir 5pi bölü 2'miz geldi. Artı diyelim. İkinci 4 saniyenin 1 saniyelik kısmında ise burası olacak. Şimdi buradaki yayımızın uzunluğu 2pi çarpı 13 bölü 4'tü. Ve biz bunu 4 saniyede alıyorsak 1 saniyede bunun 4'te 1'ini almış olacağız. Dolayısıyla bu da 2pi çarpı 13'ü burayı tekrar 4'e böldüğümüzde 16'sı olacaktır. Artı diyelim, burada ise F11 mevcut. O halde birinci dörtlüyü aldı, ikinci dörtlüyü aldı, üçüncü devirmede de üçüncü saniyesini alacak. Dolayısıyla buradaki yayın toplam uzunluğunu almış olacağız. Yani buradan bir 5pi bölü 2 geldi. Artı ikinci yolunda tamamını almış olacağız. Buradan da 2pi çarpı 13 bölü 4 elde etmiş olduk. Ve geriye kalan devirmede, yani son devirmemizdeki 3. saniyede aldığı toplam yolu bulmak istiyoruz. Hemen önce sadeleştirmelerimizi yaparsak burada 6 pi'lik yayı 4 saniyede alıyorsa 3 saniyede bu yayın ne kadarını alır, bunu bulmaya çalıştığımızda Burası 18 pi bölü 4 olacaktır. Artı diyelim. Bir de burada 18 pi bölü 4'ümüz gelmiş oldu. Şimdi burayı bir düzenlersek 5 pi bölü 2, 5 pi bölü 2, bunları topladığımızda 10 pi bölü 2'den bir 5 pi'miz gelmiş oldu. Şimdi sadeleştirmelerimizi yapalım. Buradan bir artı 13 pi bölü 8'imiz var. Burada sadeleştirmemizi yaparsak artı 13 pi bölü 2. Burada sadeleştirmemizi yaptığımızda 9 pi bölü 2 geldi. Artı 1 de burada 5 pi bölü 4'ümüz vardı. Şimdi öncelikle bunları toplamaya çalışırsak 22'yi 2'ye böldüğümüzde 11. O halde buna 11 eklediğimizde burası 16 pi olacaktır. Şimdi bu ikisini ayrıca toplarsak 2 ile genişlettiğimde 10 artı 13'ten burası da 23 pi bölü 8 olarak elde edildi. Şimdi son durumda tekrar payda eşitlersek burası 48 4 daha 128 artı 23'ten sorumuzun cevabı 151 pi bölü 8 olup E şıkkında elde edilmiş olur. Beşinci sorumuzda bize verilen gösterimlerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi birinci öncüle baktığımız zaman FG oklarımızın yönü aynı olduğuna göre bunu bileşke fonksiyonu olarak yazarken tersten yazıyoruz. Yani G bileşke F olurken F A'dan B'ye, G B'den C'ye olduğu için A'dan C'ye bir fonksiyonumuz var. Yani birinci gösterimimiz doğrulanmış olur. İkinciye bakarsak okların yönü bu şekildeyken biz D'den A'ya gideceğiz. O halde bunları tersine almalıyız. Şimdi H fonksiyonu C'den D'ye ise bunun yerini değiştirdiğimiz zaman H'ın tersi, burası G'nin tersi, burası ise F'in tersi olacak. Ve bunu yine yazdığımızda tersten yazıp F'in tersi bileşke, G'nin tersi bileşke, H'ın tersi olarak yazdığımızda burada verilen fonksiyonun aynı olmadığını görüyoruz. Yani ikincisi yanlış oldu. Üçüncüye baktığımızda buradan buraya gitmek istiyorsak o zaman G'nin okunun yönünü değiştireceğiz. Dolayısıyla tersini almış olacağız ve yine bunu sağdan sola yazarsak H bileşke G'nin tersi bileşke F olurken A'yı D'ye götürdüğünü biliyoruz. Dolayısıyla üçüncüsü de doğrulanmış oldu. Yani cevabımız D şıkkı olmalıdır. Altıncı sorumuzda K, x'in 4 ile bölümünden kalan olarak tanımlanmış ve kalan 2'den küçükse üstteki fonksiyonu, büyük eşit olduğunda da alttaki fonksiyonu kullanacakmışız. Şimdi 823'ü incelersek bu sayının 4 ile bölümden kalanı bulmak için son iki basamağını 4'e bölmemiz yeterlidir. Yani bu sayının 4 ile bölümünden kalan 3'tür. O halde 3 2'den büyük olduğuna göre bu fonksiyonda k gördüğümüz yere 3 koyarsak 3 artı 5'ten burada 8'i elde etmiş oluruz. Aynı şekilde 81 sayısının 4 ile bölümden kalana bakarsak bunun kalanı da 1'dir. 1 2'den küçük olduğu için üstteki fonksiyonda k gördüğümüz yere 1 koyduğumuzda 1 eksi 2'den eksi 1'e ulaşmış olduk.
Şimdi 42'yi de aynı şekilde 4'e bölersek 10 kere var. Kalanımız 2. 2'den büyük eşit olan durumlarda alttaydık. Yani burada k yerine 2 koyarsak burası da 7 bölü 7 olacaktır. 7 bölü 7'den de sorumuzun cevabı D şıkkında elde edilmiş olur. 7. sorumuzda fn eşittir x üzeri n artı 3 şeklinde bir fonksiyon tanımlanmış. Yani aslında bu fonksiyon içerideki sayıyı alıp tabandaki sayının 3 fazlasını üst olarak atıyor. Şimdi bu ifadenin değeri nedir diye sorulmuş. Öncelikle burada tabandaki sayımız 2 olurken bunun üstüne n-3'ün 3 fazlası yani n'i almış olacağız. Daha sonra burada tekrar bunu bir eksiltirsek f n-4 olacak. Bu durumda da içerideki sayımız 2 üzeri n olurken bunun 3 fazlası n-1'i aldığımızda üstün üstü çarpılır. Dolayısıyla n çarpı n-1 elde etmiş olduk. Bir tane daha yazalım. Bunu bir küçülttüğümüzde n-5. Bu sefer bunun 3 fazlasını tekrar buraya kuvvet olarak attığımızda 2 üzeri n çarpı n-1 çarpı n-2 diye devam edecek. Ta ki bunun 3 fazlası 4'e kadar. Şimdi burayı faktöriyel şeklinde yazmaya çalışırsak burası 1'e kadar çarpım şeklinde olsaydı n faktöriyel olarak ifade edilirdi. Fakat burada 1, 2, 3 çarpanı olmadığı için bundan kurtulabilmek için 3 faktöriyele bölmemiz gerekecek. Dolayısıyla sorumuzun cevabı da C şıkkında elde edilmiş olacak. 8. sorumuzda D2 ve D1 doğrusu bize verilmiş. F fonksiyonu A'dan alan ABCD şeklinde tanımlandığına göre FA hangisidir diye sorulmuş. Şimdi biz buradaki alanı A'ya bağlı bulmak istiyoruz. O halde bu dikdörtgenin alanını bulmak istiyorsak elimizde zaten bu dikdörtgenin uzun kenarı mevcut, A çarpı diyelim. Bir de bunun kısa kenarını bulmaya çalışırsak buraya da B dediğimizde A çarpı B olacaktır. Şıklar bize A'ya bağlı verildiğine göre aslında bizim amacımız B'yi A cinsinden elde etmek. O halde buradaki doğruları incelersek 2'ye 2. Dolayısıyla burası aslında ikizkenar bir üçgen, yani açılarımız 45-45 olacak. Yani buranın da B birim olduğunu bulmuş olduk. Aynı şekilde D2 doğrusu da X ve Y eksenlerini 6'ya 6'da kestiğine göre burası 6, burası 6 dik olduğu durumda burada yine aynı şekilde ikizkenar üçgen olup bu açılarımız 45-45 olacaktır. Şimdi dikdörtgende karşılıklı kenarlar eşit. Dolayısıyla burası B olduğuna göre 45, 90, 45'ten burası da B olacaktır. Şimdi biz buranın tamamını elde etmiş olduk. 2B artı A uzunluğu 6 ile eksi 2 arasındaki uzaklık yani 8'e eşit. Bizim amacımız B'yi A cinsinden elde etmekti. O halde burada elde ettiğimiz eşitlikte B'yi yalnız bırakmaya çalışırsak 2'yi de diğer tarafa bölüm olarak attığımızda biz B'nin 8 eksi A bölü 2 olduğunu elde etmiş oluruz. O halde burada da yerine koyarsak şimdi içeriye dağıttığımızda 8A eksi A kare bölü 2 gelmiş oldu. Yani sorumuzun cevabını E şıkkında elde etmiş oluruz.
Dokuzuncu sorumuzda A kümesinin elemanları köşegenleri çizilmiş düzgün beşgenin köşelerine aşağıdaki gibi yazılıyor. Fx ise x'in üzerinde bulunduğu kenarlar ve köşegenlerle bağlantılı olduğu sayılar toplamının x'e bölümünün sonucu. Mesela f1. Bunu 1'e bölmüş. 1 kimlerle bağlantılı? 2, 3, 4, 5 ile. Aslında burayı incelediğimiz zaman hepsinin birbiriyle bağlantılı olduğunu görüyoruz. O halde burada bunları tek tek hesaplamaktansa öncelikle 1'den 5'e kadarki sayıların toplamının 5 çarpı 6 bölü 2 yani 15 olduğunu biliyoruz. O halde f1 için bundan 1 çıkartırsak geriye kalan sayıların toplamı 14 olacaktır. Bunu çok daha pratik bir şekilde bulabilmiş oluruz. Şimdi f5 için incelersek hepsinin toplamı 15'ti. Bundan 5 çıkardığımızda diğerlerininki 10 olacak. Bölü diyelim. Bunu fonksiyonun içindeki sayı yani 5'e böldüğümüzde 10 bölü 5 bize 2'yi verecektir. Yani birincisi doğrulanmış olur. Şimdi ikincide birebirlik durumunu incelemek için f1'in 14 olduğunu, f2'ye bakarsak bundan 2 çıkarttığımızda 13 bölü 2 olduğunu biliyoruz. 3 için inceleme yaptığımızda bundan 3 çıkardığımızda 12 bölü 3'e böldüğümüzde burası 4 olacaktır. 4 için 11 bölü 4 elde ettik. 5 için de 10 bölü 5'ten 2 elde etmiş olduk. Şimdi buraya bakarsak bunların her birinin birbirinden farklı olduğunu, dolayısıyla 1'e 1 olduğunu görüyoruz. Üçüncü öncülümüzde FA kümesinde 3 eleman tam sayıdır denmiş. 1, 2, 3 tanesi tam sayı iken buradaki 2 tanesi rasyonel sayıdır. Dolayısıyla üçüncü öncülümüzde doğru olur ve cevabımız E şıkkı gelir arkadaşlar.